Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün araba ezme videoları arkadaşlar sizlerle beraber izleyeceğiz. Hani pres videolarını biliyorsunuzdur, böyle bowling topunu falan filan arkadaşlar basarlar ezerler falan filan. Bunda da arkadaşlar araba için yapacağız ve pres yerine daha arkadaşlar böyle vahşice bir şekilde olacak arkadaşlar. Birazdan zaten göreceksiniz. İki tane video seçtim. İkisi de birbirinden güzel, böyle hani birkaç saniyelerine falan filan baktım. Gerçekten çok çok ilgimi çekti ve ben dedim ki bunu izlerken neden video çekmeyeyim dedim. Ve hemen başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve kanalıma hala mı değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hemen hiç beklemeden başlayalım bakalım. Evet, bunlar arkadaşlar normal metal oyuncaklar. Diğer videoda hemen şöyle size de şey yapayım. Bunlar da arkadaşlar böyle gerçek arabalar yani. İlk olarak normal bir şekilde şöyle bir sesini kısayım şunun. Metal arabaları arkadaşlar bu şekilde yapmışlar. Daha sonrasında da diğer gerçek arabayı izleyeceğiz yani. Sahteden gerçeğe geçiyormuş gibi. Ama o değil de abi. Hani bunlar böyle metal arabalar, hani metal oyuncak arabalar. Ama hala ezilmedi. Abi var ya, şunun böyle içini, şunun arasını elini soktuğunuzu düşünseniz abi. Abi çok kötü bir şey ya. Aşırı kuvvetli abi. Hani öyle böyle son ölümüne dönüyor yani. Ölümüne dönüyor. Hiçbir şekilde onu durdurma imkanı yok yani. Abi çok kötü bir şey. Elini bir de kaptırdığında da çekemezsin de abi, imkanı yok ya. Şöyle ilerletelim bakalım abi, uyuz olalım. Araba yarım saatten beri orada oynaştı yani. Oo. Direkt eziyor alıyor abi. Direkt eziyor alıyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar bunun büyük versiyonunu izleyeceğiz yani. Acaba büyük arabalarda bu tarz bir şekilde ezilirse nasıl olurmuştu yani. O değil de hep hani böyle bir oyuncak, oha, bir oyuncak arabamı şey yapmak istemişimdir yani. Bu tarz bir ezmeyi falan filan çalıştığım oldu ama böyle bir makineye gerçekten sokmak <laughs> isterdim abi oyuncak arabamı. Acaba ezildikten sonra ne oluyor? Az daha ilerletelim bakalım şöyle. Hadi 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 kaplumbağa. <laughs> Hadi kaplumbağa. Böyle ilerletelim bakalım. Bunlar ay o parçaları da gösteriyorlar. Bildiğin ezmişler yani. Bildiğin yok olmuş bunlar. Oo, küçük, hepsi çok küçük parça. Baya değişik gerçekten abi. Yalnız bunları göstermesi iyi olmuş. Neyse. Bizim arkadaşlar asıl izleyeceğimiz gerçek araba videosuna geçelim. Şöyle. Arabamız var arkadaşlar. Abi efsane araba ya. Bizim arkadaşlar yan mahallede arkadaşlar bu tarz bir araba geçmişti abi. Aynı buna benziyor deriniz ha. Üzerinde böyle çiçekler mişekler var da biraz farklı gibi yalnız.
Normal konuşuyorlar falan. O araba çekiciyi falan filan geliyor ve buraya atıyor aynen. İzleyelim bakalım abi.
Austin, come take a look at this. I'm tired of people parking in the presidential spot.
Yasak yere park ettiği için mi acaba?
We don't need it. I don't know, just get rid of it. Okay.
Yalnız video 10 milyon izlenilmiş ha. 10 milyon 300 bin izlenilmiş yani, efsane.
Hey, Alex, some hippie parked his bug in Tom's spot. You know what to do.
Birisi yasak yere park etti falan filan diyor burada sanırsam ama hani bu büyük ihtimalle videonun konusu yani arkadaşlar. Videonun konusu. Hani normalde böyle bir olay yok herhalde. Hani videoda normal bir konu belirlemişler. Yavaş yavaş götürüyorlar bakalım. Oo, aynısı abi, aynısı. Vallahi attılar. Buradan da parçaları çıkıyor. Abi. Arkadaşlar arabanın içinde olduğunuzu düşünsenize ya. Abi arabanın içinde olduğunuzu düşünsenize abi. Araba geçmiş olsun abi. Bütün parçaları oradan gidiyor. Bayağı bir toz çıktı yalnız ha. Oo abi gitmiş koltuklar moltuklar. Oo abi. Araba eridi, bildiğin araba eridi abi. Oo. Bir de arkadaşlar bu tarz hani böyle 4x4 araba izleme videoları falan filan var. Eğer yorumlarda eğer isterseniz arkadaşlar onları da beraber sizlerle beraber izleyebiliriz yani. Abi çok fena yalnız ya. Lastikler falan filan pert oluyor. Bir de herhalde makinenin dandikliğinden kaynaklanıyor abi. Normalde hani bu tarz bir şekilde direkt böyle alır yutar yani ama yani bunlar hani belli bir süre arkadaşlar böyle duruyor, tekrar başlıyor falan filan, ondan mı herhalde ve geriye sadece bir lastik <laughs> ve iskelet. Yok oldu abi, geçmiş olsun ya. Vallahi yok oldu abi. Harbi gitti yani. Ve sonuçta arkadaşlar bu şekilde yani diğerlerinin büyük versiyonu gibi. Yalnız harbiden efsane olmuş ya. Ve arkadaşlar burada video bitiyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla bu tarz değişik videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bu tarz değişik videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.